Gün. Eğer bunu gerçekleştiremezsek, bir düzgün fotoğraf veremezsek, kurumlarımızla dini düzgün temsil edemezsek, innemel mu'minune ihvetun ayetini her gün okuyup ama farklı farklı düzlemlerde paramparça bir haldeysek, innellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey. O dinlerini parçalayan, paramparça edenlerle senin hiçbir işin olmaz ayetine maazallah muhatap olma riskiyle karşı karşıya kalırız. O zaman olması gereken şeylerden birisi kıymetli kardeşlerim, biz bu bilinçle bu toplumdaki Müslümanlar olarak bir araya gelirsek ancak üstesinden gelebiliriz bu çağın sorunlarının. Ve daha geniş açıdan yeryüzündeki Müslümanlar tıpkı Avrupalı, Avrupalıların o otuz yıl mezhep savaşları yaparak sonuçta bütün efendim Avrupa sınırlarını bir tek kimlikle gezecek şekil, şekle dönüştürdükleri gibi, bir araya geldikleri gibi Müslümanlar da devlet nezdinde, toplumlar nezdinde bir araya gelirse